Değerli yurttaşlarım, Türkiye büyük bir deprem felaketi yaşadı. Bu deprem felaketi inanılmaz büyük insani acılara neden oldu ve daha kaç canı yitirdiğimizi bilmiyoruz dahi. Sayılar otuz bine ulaştı ama bunu geçecek, hem de çok geçecek gibi gözüküyor ne yazık ki. Tabii büyük bir ekonomik maliyet var ve bu ekonomik maliyet zaten ağır bir ekonomik krizden geçen ülkemizi daha da zorlayacak. Yarın A K P'nin bir kampanya başlatarak ekonomik kaynak oluşturma ve bu ekonomik kaynaklarla depremin yol açtığı ağır enkazı kaldırma doğrultusunda adımlar atmak istediğini duyduk. Ancak bu açıklama yapılmadan önce belki faydalanırlar diye asrın felaketi diye nitelendirdikleri bu felakete asrın tasarruf tedbirleriyle cevap verilmesi gerektiğini gündeme getirmeyi istedik. Evet, asrın tasarruf tedbirleri çerçevesinde atılması gereken adımları şu şekilde özetleyebiliriz. TİKA üzerinden yurt dışına değişik ödemeler yapılıyor ve bunlar yılda sekiz milyar dolar civarında. Büyük bir kaynak oluşturuyor. Evet, yanlış duymadınız, sekiz milyar dolar. TİKA üzerinden yurt dışına yapılan işlemlerin ödenekleri derhal durdurulmalı ve ihalelerin hepsi iptal edilmeli. Kamu özel işbirliği kapsamında yapılan hastane, köprü ve benzeri tesislerin, garantili projelerin bütün taahhütleri bir yıl için ertelenmeli. Üçüncü adım olarak tasarrufta kamu kurumlarının emrinde bulunan makam araçları sayısı önümüzdeki iki ay içerisinde yarı yarıya düşürülmeli. İşletme giderleri yüksek olan araçlar derhal iade edilmeli. Makam aracı için bir havuz oluşturulmalı, araç ihtiyacı bu havuzdan ortak olarak sağlanmalı. Görevi sona eren kamu görevlilerine tahsis edilen araçlar iptal edilmeli. Eski bakanlara vesaire. Cumhurbaşkanlığına ait olan uçaklar işletme gideri en yüksek olandan başlayarak derhal satılmalı. Kamu kurumlarında çalışan personelin seyahatlerinde uçak ve konaklama giderleri azaltılmalı. Ülkemizde yaşayan ve her türlü ticari faaliyeti vergiden anlaşılmaz şekilde muaf tutulan sığınmacıların bu ayrıcalıklarına derhal son verilmeli. Götürü bir değer üzerinden geriye doğru vergi tahakkuku yaptırılarak derhal tahsil edilmeli. Altıncı tasarruf tedbiri olarak kamu kurumlarına ait temsil ve ağırlama bütçelerinin derhal iptal edilmesini, çiçek, çikolata ve benzeri harcamaların tasfiye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yedinci tasarruf önlemimiz devlet protokolleri gereğince yapılan karşılama ve uğurlama törenlerinin iptal edilmesi. Artık gerek yok bunlara. Türkiye'nin ağır bir tasarruf yapması gerekiyor ve bu devletten başlamalı. Bu, bu Erdoğan'dan başlamalı. Bakanların koruma bütçeleri azaltılmalı. Daha az koruma aracı ve personelin olduğu konvoylar oluşturulmalı.
Artık Erdoğan'ın yüzlerce araçla, koruma aracıyla yola çıkması çok büyük bir ayıp. Eskiden de ayıptı, şimdi çok daha büyük bir ayıp. Dokuzuncu önlem olarak Cumhurbaşkanlığı Beştepe yerleşkesi, saray başta olmak üzere bütün kamu kurumlarının, binalarının güvenlik riski oluşturmayacak şekilde gece yanan dış cephe aydınlatmaları azaltılmalı veya tamamen ortadan kaldırılmalı. Onuncu önlem, tüm kamu kurumlarında dijital baskıya önem verilmeli, kağıda basılacak belgeler azaltılmalı, kamu kurumlarının yaptığı işler anlatıldığı büyük reklam bütçeleri iptal edilmeli, geçmiş olsun, bayramınız kutlu olsun gibi reklamlar, billboardlar, billboard kiralamaları iptal edilmeli. Baskılı reklam yerine sosyal medya üzerinden verilen, o da sponsorlu olarak değil, sponsorsuz verilen mesajlara yönelilmeli. on birinci tasarruf önlemi olarak Zafer Partisi kamu kurumlarının tadilat, bakım, onarım işlerinin acil durumlar haricinde iptal edilmesini öneriyor. Tabii bu deprem bölgesi dışındakiler. on ikinci önlemimiz, kamu kurumlarının otellerde yapacağı eğitim, panel, konferans ve benzeri etkinliklerin iptal edilmesi ve bu etkinliklerin internet üzerinden ya da kurumların kendi içinde yapılmasıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle size söylüyoruz. on üçüncü önlem, temel atma, açılış, kutlama benzeri gibi masraf doğuracak her türlü faaliyetin iptal edilmesi. on dördüncü önlem, kamu kurumlarının mal alımları, ihaleleri acil şekilde deprem konusu ve devletin işleyişi konusu dışındakilerin iptal edilmesi. Evet değerli yurttaşlar, Zafer Partisi olarak diyoruz ki hükümet Türk halkından ekonomik destek istemeden önce kendisi yapacağı tasarrufları yapmalı, ondan sonra Türk halkına dönmelidir. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.